Herkese selam arkadaşlar. Harika bir soruyla tekrardan beraberiz. Aşağıda projesi çizilmiş olan 6 villanın her birinin genişliği eşit olup 50 metredir. Doğrusal bir arazide bulunan bu 6 villanın arasındaki uzaklık belirli bir kurala göre artmaktadır. Ardışık villalar arasındaki uzaklık tam kare sayı olup son iki villa arasındaki uzaklık 169 metredir. Bakın gençler, son iki villa arası uzaklık 169 metre ve villalar arasındaki uzaklık da neymiş? Tam kare sayı olup. Harika, iki tane muhteşem bilgiyi çektim. Buna göre ilk villanın başladığı A noktası ile son villanın bittiği B noktası arasındaki uzaklık en fazla kaç metredir diyor. Şimdi 169 sayısı benim gözüme çarptı. Aslında bu 169 13 çarpı 13'ten 169 mu oldu? Evet. Yani 169 sayısı 13'ün karesi mi? Evet. Demek ki burada ne almışlar gençler? Tam kare olarak 13'ün karesini almışlar. O halde ben burada en fazlasını istiyorsam 13'ün karesinden bir önce burası ne vardır? 12'nin karesi vardır. Bunun bir öncesinde 11'in karesi vardır. Bunun bir öncesinde 10'un karesi vardır. Burada da 9'un karesi vardır. O halde gençler bu iki ev arasındaki uzaklık ne oldu? 81 metre. Burası 100 metre. Burası 121 metre. Burası 144 metre olarak bulmuş olduk. Şimdi A ve B arasındaki en fazla uzaklığı hesaplayacağız ya. Sıraya bu sayıların toplamlarına bir gidelim. Ne var elimizde? 81 var. 81 artı daha sonra 100 var. Artı 121 var. Artı 144 var. Artı bir de 169 var. Şimdi gençler bu sayıların hepsini topladığımızda A ve B arasındaki villaların uzaklığını bulmuş olduğumuzu düşünüyorsunuz ya. İşte bunu bulduğunuz anda soru patladı gençler. Neden? Çünkü kaçırdığımız çok ufak bir nokta var. Bakın evlerin genişliği kaç metre? 50 metre. Kaç tane ev var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 6 evde 6 çarpı 50'den bakın 6 ev 6 çarpı 50'den 300 metre genişlik yapmaz mı? Evet. Demek ki benim bu A ile B arasındaki mesafemde evlerin genişliği de yok mu? O zaman bu toplama ben bir de ne ekliyorum gençler? Artı 300 evlerin genişliğini de ekliyorum. Sonuç 915 oluyor. Doğru cevap D şıkkı. Böyle küçük ayrıntıları kesinlikle ama kesinlikle kaçırmıyoruz gençler. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.